Değerli izleyenlerimiz, İş ve Başarı programımızın yeni bölümünde bugün Yalova merkezde otomotiv sektöründe hizmet veren bir firmamızın içerisindeyiz. Yanımızda Murat Bey var, firma sahibimiz. Murat Bey, sizi biraz tanıyabilir miyiz?
Tabii. İsmim Murat. Aslen Sivaslıyım. iki bin on birde buraya geldik, Yalova'ya.
Hı hı, evet.
on senedir çalışıyorum bu işte.
Peki nasıl başladık bu işe girmeye? Çok küçük yaşlarda yine bir karar almışız belli ki.
Evet. Küçükken teyzemin oğlu geliyordu Sivas'a. O burada bu işi yapıyor, aynı işi.
Hı hı. Hı hı.
O dedi gelince Yalova'ya seni yanıma alacağım falan.
Hı hı.
O şekilde konuştu. Sonra zaten benim babam hep burada çalışıyordu.
Hı hı.
Bildim bileli. En son iki bin on bir yılında bizi de aldı buraya.
Hı hı.
Komple. Geldik zaten direkt bu işe başladık.
Peki, e, burada ne gibi hizmetler vermekteyiz Murat Bey?
Burada taksi üzerine bütün araçlara bakıyoruz biz.
Hı hı.
Bunlar motor olsun, mekanik olsun, ön düzen olsun, bakım olsun.
Hı hı. Hı hı.
E, motor üzerine her şeye bakıyoruz bir taksi üzerine.
Peki motoru açacak olursak, motorun içerisinde en çok gelen arıza şekli size neler oluyor?
Yani motoru açtıktan sonra belli oluyor. O da rektifiye gidiyor falan.
Evet.
E, genellikle crank olsun, piston olsun, sekman olsun, conta yakma çok başımıza geliyor.
Hı hı. Evet.
Hararet yap-, yapıp da.
Hı hı.
Yani bu gibi şeyler başımıza geliyor genellikle.
Peki, e, araç sahiplerimize önerecek bir durumunuz var mıdır bunların, e, çok fazla yaşanmaması için?
Yani bunların yaşamaması için zaten araçların her bir kilometre bakımı var.
Hı hı.
Bunları yaptırmıyorlar zamanında. Ondan sonra başlarına bunlar geliyor.
Tabii.
Her bakım, yağ bakımı olsun on binden on bine değişmesi gereken bir şey.
Evet.
Motorun ömrünü de uzatıyor bu.
Evet.
Değiştirmiyor. Sonra turbo kesiyor, piston kesiyor. Bunun gibi sorunlar çıkıyor. Yani bunları zamanında yapsalar bunların hiçbiri başlarına gelmeyecekler tabii.
Hiçbir problem olmayacak. E, periyodik, e, araç bakımlarımızı hangi sürelerde yaptırmalıyız?
Yani bu kilometreye de bağlı bir insan.
Hı hı.
yüz binde yüz bin kilometreye geçkinse aracın şeyi on binden on bine bakım yaptırması lazım.
Anladım.
yüz binden aşağıdaysa on beş binden on beş bine bakım yaptırması şart.
Peki Murat Bey, ben, e, aracımı sizlere getirdim, tamirimi yaptırdım. Sonra, e, sizlerden geri teslim aldım ve yola çıkıyorum. Ve yolda aracım tekrardan arızalandı. Sizden kaynaklı veya olmayan bir sebepten dolayı. Bunun takibini sağlıyor muyuz?
Tabii ki sağlıyoruz. Siz zaten yolda kalmışsınız, arıyorsunuz bizi.
Hı hı.
Biz zaten hemen çıkış yapıyoruz. Buradan geliyoruz, bakıyoruz. Bizim yaptığımız yerden bir problem var mı, yok mu?
Hı hı.
Veya nereden kaynaklanmış?
Hı hı.
Orada olacak bir şey varsa zaten orada hallederiz. Sizi tekrar göndeririz Yolunuza. Orada olmayacak bir şeyse bizim zaten çalıştığımız arkadaşlarımız var, çekici.
Çok güzel. Hı hı.
Alıyoruz aracı oradan kendimiz. Sizi tabii çekiciyle alıp getiriyoruz buraya.
Çekiciyle alıyoruz.
Biz bakıyoruz, sizi de evinize kadar bırakıyoruz.
Harika.
Bakıyoruz işte ne sorun varsa onlar tabii kontrollerini yapıyoruz.
Takibimiz var. Süper.
Arızayı düzeltiyoruz. Evinize kadar getirip teslim ediyoruz. Biz tekrar dönüyoruz.
Müşterileriniz geldiğinde burada onları nasıl bir hizmet bekliyor Murat Bey?
Geldiklerine öncelikle kaliteli, güvenilir.
Hı hı. Güler yüz bence.
Tabii.
Sizde çok fazla var çünkü. Onu da ben eklemek istiyorum.
Evet, en evet, en önemlisi o zaten müşteri memnuniyeti çok önemli. Güler yüzlü. Zaten bizim bu sektörde güler yüzlü olmasan zaten bir esnafı bitiren o oluyor.
Aynen öyle.
Yani kim olursa olsun, iyi olsun kötü olsun, güler yüzümüzü zaten hiç eksik etmiyoruz müşterimize karşı.
Çok güzel. Peki bu işle alakalı gelecek hedeflerimiz neler var? Gelecekte neler düşünüyoruz?
Vallahi gelecekte daha iyi yerlere gelmeyi düşünüyoruz. Zaten şu an yani benim yaşımda dükkan açmış kimse yok.
İnşallah.
Hepsi otuz kırk yaşlarında, zaten dışarıdan bakanlar da hayretle bakıyor.
Kesinlikle evet.
Bu yaşta geldi, on senede öğrendi, yaptı bu işi.
Sizleri izleyen izleyicilerimiz sizlere ulaşmak istediğinde nereden ve nasıl ulaşabilirler?
E, bütün sosyal medya hesaplarımız var zaten, oradan bize ulaşabilirler.
Hı hı.